Eğer birisi size kötü, böyle saygısızca davranıyorsa bilin ki bu sizinle değil, onunla ilgilidir. İsmim Sezen Çetinkaya. Kanalıma hoş geldiniz. Birileri bize böyle kötü davrandığında ne kadar da kendimizi yanlış yapıyoruz, değil mi? Hemen ah bana öyle dedi, ah bana böyle dedi diye onu böyle o bilgiyi alıp <laughs> kendimizi sanki bizimle ilgiliymiş gibi yapıyoruz. Halbuki herkes size kendi içindekileri yansıtacaktır. Yani eğer size karşı herhangi bir böyle saygısızca bir davranışta bulunuyorsa bu bilin ki onunla ilgilidir. Buna nasıl tepki verdiğiniz sizinle ilgilidir. Eğer bunu onun o yapmış olduğu saygısızlığı <laughs> sizinle hiçbir alakası olmadığını bilerek sadece ilginç bakış açısı yaparak onun seçimi diyerek ona izin verme halinde olabiliyorsanız o zaman bu zaten size işlemeyecektir yani bu konu. Ama diğer türlü o bana böyle söyledi, ben şimdi böyleyim diye böyle kendinizi küçülttüğünüzde, azalttığınızda arzu ettiğiniz hayatı da yaratmaktan uzaklaşırsınız. Çünkü orada aslında hayatınızın azaltımını yaratırsınız. Kendinizi her yargıladığınızda, onu satın aldığınızda, onunla hemfikir olup ona uyumlandığınızda. Burada her zaman için seçimler bize aittir. Neyi seçiyoruz? Ona izin vermeyi mi? Yani bu izin vermek dediğim tabii hani <laughs> size ne söylenirse söylensin kabul edin o anlamda hani böyle paspas olun anlamında değil tabii ki. Bu izin verme tamam onun sadece bir bakış, onun bakış açısının olduğunu fark etseydiniz. Sadece ona böyle bir şey yaşadığınızda içinizden de olsa bakış açısı deyip onun bakış açısı deyip şöyle hani geçseydiniz, devam etseydiniz. Acaba bu hayatlarınızda ne yaratırdı? Access'in şahane araçlarından bir tanesi de bu ilginç bakış açısı. Bunu eğer kullanmayı seçerseniz hayatınızın her alanında kimsenin fikirleriyle hemfikir olmak, uyumlanmak, onları reddetmek durumunda kalmazsınız. Böylelikle yargıdan uzaklaşır, daha çok yargının olmadığı yerde şükran vardır. Daha çok o şükür enerjisine kendinizi geçirebilirsiniz eğer seçerseniz. Yani hayatınızda birileri size sen şöylesin, sen böylesin dediğinde okey, o onun seçimi diyebiliyor musunuz? Dün akşam yaşadığım bir şey, sabah 10-10.30 gibi çalışmaya başladım. Cumartesiydi dün. Siz bu videoyu hangi gün izlersiniz bilmiyorum ama Ve saat artık böyle 11'i geçiyordu. Ben hala çalışmaya devam ediyordum. Gece 11'i geçiyordu. Ve artık bilgisayar başında oturmaktan böyle biraz herhalde belim rahatsız olmuş ki artık dedim yani biraz yatayım bari, hani yattığım yerden devam edeyim. Elimde telefon. Paylaştığım bir story atmıştım ve orada artık hani böyle tarihi bile yani <laughs> yanlış yazmışım. Tarihi yanlış yazmışım, günü yanlış yazmışım. Çünkü artık gözlerim yorulmuş, bedenim yorulmuş ama ben hala çalışmaya o anda bir şeyler üretmeye devam ediyorum. Bir gelen bir mesaj oldu tam böyle 12'ye doğru. Demesi kolay diye bir şey. <laughs> Güldüm. O kadar güldüm ki. Ben tabii o anda tarihi farklı, yani yanlış yazdığımın farkına daha sonra vardım. İşte 10 saat böyle 11 gibi falan böyle paylaştığım bir şey de olmuştu. 11.30 yani paylaştıktan sonra fark ettim ve artık değiştirmedim de onu. Dedim daha sonra hani artık değiştirmeye bile hani çok böyle gücüm kalmamış. <laughs> Diğer işlerimi hani toparlayayım artık, bir an önce uyumak istiyorum çünkü. Saat 12 10 var. Gelen mesaj demesi kolay diye söylediğim bir şeyle ilgili. Eskiden olsaydı büyük ihtimalle hani demesi kolay derken yani hani <laughs> diye bir açıklama yapardım. Hani sen benim yaşadığım o ana kadar, onu diyene kadar yaşadığım hiçbir zorluktan haberi olmayan, o zorlukların hepsini aşmak için nelerle uğraştığımdan hiçbir haberi olmayan, sadece gecenin bir vaktinde o klavyenin başında <laughs> içindeki kötülüğü kime yansıtsam diye bekleyen birinden gelen mesaj. Sadece güldüm. Ve dedim ki okey, o onun bakış açısı. Demesi kolay. Evet dedim, çok kolay kendi içimden. Çok kolay, bugün çok kolay. Ama bugün o kolayla ulaşabilmek için ben zaten o zorlukları deneyimleyip o zorlukları aşabildiğim için bugün kolay. Kolay dediğiniz her şey öğrenmeden önce zaten zordur. Öğrendikten sonra kolaydır. Demek ki o zorluklardan geçmiş, onları o zorluklarla yaşamayı seçebilirdim. Onu seçmemiş. Sonrasında onları değiştirmek için birçok belki mücadeleler vermiş. Belki değil yani verdim <laughs> kendim biliyorum. Sadece onu çok böyle dramatize etmek değil oradaki şeyim. Ve ondan sonrasında da bunu eğer söylüyorsam zaten kendi geçtiğim yolları aslında söylüyorum. Olabileceğini gördüğüm şeyleri söylüyorum ve başkalarının da kolaylıkla bunu seçebilmesine katkı olmak için aslında paylaşıyorum. Çünkü bizler eğer Yaktığımız ışık, hepimiz bir ışığız. Hepimiz o ışığımızı yakabilsek, başkalarına katkı olabilsek, dünya çok daha yaşanabilir, çok daha keyifli bir yer haline gelir. Tabii ki ama burada hani şey değil, evren her zaman için bütünü gösterir bize. Hepimizin içinde iyi olduğu kadar kötü de var. Neyi seçiyoruz biz? Neyi olmayı, neyi daha baskın bir şekilde göstermeyi, onun kendisi olmayı, yani göstermek derken olmadığınız bir şey anlamında değil. Neyi seçiyoruz biz? Onun o yansıtmaya çalıştığı kötülüğe <laughs> güldüm. Dedim ki okey, onun bakış açısı. O kurban psikolojisinde kalmaya devam ediyor. Onu seçiyor. Okey, o onun seçimi. Onu izin verdiğinizde onun o seçimine, değiştirmek için mücadele etmediğinizde ya da işte hani reddetmediğinizde, herhangi bir şekilde ya da ona uyum sağlamadığınızda o bakış açısı size herhangi bir şekilde etki etmiyor. Böyle üzerinizden geliyor ve geçip gitmesine izin verirseniz de geçip gidiyor. Her şey enerji. Siz de öyle. Siz onu katılaştırmadığınız, ona böyle tutunmadığınız sürece başkalarının size yansıttıkları o saygısızca, işte hiçbir şey bilmeden söylemiş olduğu o yaptığı kötülüklerin hiçbiri aslında sizinle ilgili değil. Şimdi bu videodan sonra umarım sizler de hayatınızda size yapılan şeylerle ilgili bir o farkındalığı sağlar. Sadece onun bakış açısı olduğunu bilip ona hani üzerinizden o enerjinin akıp gitmesine izin verirseniz, ona tutunmaz, yani onu böyle katılaştırmazsanız, siz tutunmadığınız sürece, onu böyle sıkı sıkıya alıp da <laughs> bedeninize kilitlemediğiniz sürece o zaten akıp gider izin verdiğiniz zaman. O zaman da işte bu konu, onun o düşüncesi size herhangi bir şekilde etki edememiş olur. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa lütfen yorum kısmına bırakın. Bu gibi içeriklere ulaşabilmek için henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın. Diğer katkı dolu içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.